Diewro'yla yepyeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir efendim. Galiba ilk biz indik. Gelen olabilir. Hemen şu silahı bir kapalım. Dışarı çıkacağım. Var mı gelen? Gel kardeşim. Tamam. Bu da One Man Squad'mış. Allah, oyun gitti. Altta A K M. Oo, bir dakika. Bu arkadaş için sıkıntılı vakitler başlıyor efendim. Gel kardeşim. Oğlum kas gücü görünce şoka mı girdin? Ne yaptın? Adam <laughs> eğilmiş bekliyor ya. Tövbe estağfurullah. O altta mıydı, üstte miydi? Abi portalı kullanarak bakabiliriz. Aa, gerek yok. Tamam, seni ben bir çekeyim. Güzel. Şurada doğru ışınlanacağım. Orta tarafta savaşıyorlar. Hızlıca oynarsak killlerimizi arttırabiliriz. U M P'yi alalım abi. Bir dakika, enerji çeviri. Oğlum doksan F P S ne yapıyorsun? Gördüm adamı. Lan eğilecek vakit mi? Adamdaki timing'e bak. Zamanlama ustası. Arkada geliyor arkadaşlar. Tam önümde. Ay, orta kaldım. Ulan bas bas bas. Üstümde de var. Geldim yönde de var. Atlayacak. Birbirlerine giriyorlar. Geldim geldim, dur. Bitirme. Çaldım. Atlamadı bak, şu köşede kit basıyor muhtemelen. Geliyorum kardeşim. Hadi bakayım. Bir tane daha var. Tamam, o hemen karşımda. Bölgede üç kişi kalmış. Bunu da vurursak biraz daha rahatlayacağız. Üste. Güzel vurdu he. Az daha gidiyorduk. Tamam, iki kaldı. Bunun arkadaşı olabilir arkadaşlar. M dörde geçelim. A K M'yi bol bol oynuyoruz zaten.
O diğer ikisi nerede olabilir? Genelde gemi tarafında oluyor. Arkadaşlar diğeri çıktı, son bir kaldı. Vallahi o da muhtemelen ben gidince çıkacak ortaya. Genelde zaten biliyorsunuz. Hep sona bir kişi kalıyor. Hemen hızlıca alalım. P doksan'ı garanti veriyor zaten. Evet. P doksan'ı alacağım. U M P'yi bıraktım. Bir yandan tedirginim vallahi, adam şu an bir bomba atsa lobideyiz. Tamam abi kaçalım hemen. Aa bot değil. Ulan bot sandım ben bunu. Bot vuruyor galiba. Paraşüt sesimi duymuş olabilir. Ay son anda. <laughs> Biraz da erken görseydi var ya. Kurtulma şansımız sıfırdı arkadaşlar. Adam var ya iyi gördü de biraz geç gördü. Aa çatıda. Baydılar. Çatıdakini baydılar. Ama bot gibiydi sanki. Javier mıydı neydi? Yo iki kişi. Tamam biri baygın abi. Aa! Lan iyi vuruyor. Ah ya yapamadım hareketi. Bir dakika. Hit basıyor. Hareketimi. Ulan. Ballı ya. Vallahi ballı bu adam. Patlatabilirim. Al bakayım. Tamam. Araba da geldi. Oo, en sevdiğim sahneler ya. Birini vuruyorum biri geliyor. Gel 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 gel. Hadi bakayım yine doksan F P S. <laughs> Ulan bu çocuk ikidir var ya. Şanssızlıktan ölüyor ha. İlk başta da sanki sesimi duyamadı. Anlamadım ki. Şimdi gelir gelmez bomba yedi. Ah be kardeşim. One man squad oynayan adama her zaman saygım var arkadaşlar. Abi adam giriyor tek başına dört kişiye karşı savaşıyor. Herkes yapamaz. O yüzden One Man Squad'çılar candır. Buradan bir yerde sıkmadı mı? Ha burada burada burada. Ne oldu, seni almadılar mı gemiye? Lan? Arkadaşı gemidedir bunun. Aynen sıkıyor. Geliyorum geliyorum dur. Bunu hemen yakalamalıyız. Hazır bir yere odaklanmış. Hemen arkalayacağım. Neredesin? Oo beni biliyor. He gördüm üstte. Tek galiba arkadaşlar. Al bakayım şunu.
Abi gemi hareket etmeden. Tamam. Çık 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 çık. İyi vallahi ya, gemi hareket etmeden çıkmamız çok güzel oldu arkadaşlar. Bura gelen giden olmamış. Tamam, mekkarnımız var. Okey. Aa, sıkan var. Oynarım oynarım oynarım. Aa, bot gibi sıkıyor sanki. Yo, gerçek adam da var. Morat Games. Morat Games. Morat geldim kardeşim. Gördüm. Direkt rushlıyorum. Lan üstte de var. Hayır, çalma. Ulan çaldı. Ayran ayran. Abi. Şunu çekeyim de. Direkt rushlayacağım orada, dur. Ben şimdi bunları uçarak vurmam mı? Vururum. Direkt buradan yardıracağım arkadaşlar. Uçacağım. Havada indireceğim. Bayağıdır böyle bir vuruş yapmıyor zaten. Bir denemiş oluruz. İnşallah ölmeyiz valla. Kardeşim sıkma. Selamun aleyküm. Hadi bakayım. Oh be, öleceğim sandım. Halı. Headshot. Hayır hayır hayır. Abi onu kaçırmasak iyi. Biraz daha vurdum. Ulan kaçma. Mermim bitene kadar sıktım ha. P doksanda da mermi kalmamış. Abi bu adamda inşallah beş elli altı bilmem neler vardır. Hmm, zaten benim beş elli altım iyiymiş. Tamam, neyse fazlasını alalım ya, ne olacak. dört yüz tane beş elli altı fazla oldu, dur. Portalı almam lazım. Aa, halı. Atlıyor. Vay kardeşim benim. Atla bakalım. Samet, Samet ben de seni bekliyordum. Bu aslan Samet be. Aşağıya bir inişi var sanırsın haritayı yok edecek. M yirmi dördü alıyorum artık. Çünkü P doksanın tarihi geçti abi. Yapacak bir şey yok. Mermi olmayınca P doksan bir kenara bırakılmalı. Yalnız M yirmi dörtte de sekiz x olsaydı güzel olurdu arkadaşlar. Soldan sıktı. Bot muydu acaba? Bot değil gibiydi de.
Bot sanki. Lan mouse... Aa! Bot değilmiş. Bir tane daha var. Oynayacağım buna. Ulan çalamadım ya. Neyse yapacak bir şey yok. En azından birini çaldık. Ama onu da çalsaydık şu an yirmi dört kilimiz olacaktı. Bayağı da kill almışız he. Sonra bakalım belki sekiz x vardır. Boş. Boş. İyi loot yapmamışlar. Abi o kadar çok kask güç var ki oyunda. Yani botlarda bile full kask güç var arkadaşlar. Fark ettiniz bilmiyorum ama. Yani P U B G Mobile şu kask gücü biraz azaltmalı ya. Hiçbir şeyin değeri kalmadı abi. Üzülüyoruz yani. Bazı şeylerin değeri olmalı. Bagimizin benzini azaldı abi. Aa bir dakika. Lan nereye gidiyor? Abi dürbün değiştirme çalışmıyor. Mouse'uma tuş atamıştım. Gene bozulmuş. Bilgisayarı yeniden başlatmam gerekiyor ya. Of, hiç sevmiyorum şu muhabbetleri. Bu drop'a geldi herhalde. Kardeşim. Aynen drop alıyor. Gel bakalım. Face tıfaca kapışalım. Çık oradan. Allah. Aa. P doksan farkı. <laughs> Abi o kadar da vurduydum aslında ya. Bu kadar mı gitmiş canı? yirmi dört kill üç bin altı yüz elli yedi hasarla güzel maçtı arkadaşlar. Hemen diğer maça geçiyoruz. Haydi bakalım, burayı temizlememiz lazım. Bu arada arkadaşlar size uzun süredir sormak istediğim bir soru var. Bunu daha önce sormuştum da ta ne zaman kim bilir. H D R mi oynayalım, akıcı mı oynayalım? O üç baygın. Şey diyeyim mi, oynayabilirim aslında da. Bence oynayamam ya. Mermim bitecek zaten şunu vurunca. Ya öl kardeşim be. Vallahi bak mermi israfısın ya. Tamam öldü. Abi bir mermim kaldı. Onun da şanslısı kim acaba? Oğlum adam önümde, bende silah mermi yok. Tamam. M yirmi dört, Bizon. Yani ilerleyen videolarda bir akıcı mı yapsam diyorum. H D R'ın görüntüsü muazzam ama adamlar gözükmüyor arkadaşlar. O kadar çok, hani çimler o kadar gerçekçi ki. Çok yoğun. Yoğun olduğu için de göremiyorum. Her zaman değil ama bazen cidden sıkıntı yaratabiliyor. Ayak izi. Benim baygın var.
Oğlum sen ne? Nasıl lan? Bu adam burada ne işi var? Ana. Ben yarım saattir burada geziyorum. Bir gram ses duymadım ha. Abi biraz hızlanalım. beş kilimiz var. yedi kişi kalmış. Sağdan sıktı biri. Bu binada da var sanki. Aa var var. Ulan bomba ilk burası patlarmış ha. Anam. Kellua. Lan bir, bir tane mermi gelse patlayacak. Sağda da vardı arkadaşlar. Orayı patlatırım ben. yüzde yüz patlar. Patla. Patlamadı o. Hop. Sen patla o zaman. Koşarak atmam lazımmış. Aslında oraya oynayabilirim ya. Burada iki kişi vardı işte. Sağdaki salarsa. Aa patladı. Geliyorum. Mouse bozuldu gene. Üst katta. Çık da göster kendini. Tamam, bu adam face to face seviyor. Değil mi kardeşim? Baygın nerede benim? Tamam. Bura temiz. dokuz kill. üç kişi kaldı. M dörde geçelim. Hemen önümde. Molotof atıyor. Bomba da yok ki. Hadi lan bomba. Selamun aleyküm. Hadi bakayım. Mintsit. Aa Mintsit. Ben bu adamı tanıyorum sanki. Geçen videolarımda vurmuştum diye hatırlıyorum. İlla ki hatırlayan vardır ya, izleyen varsa. Abi son iki kişi kaldı. Bilin bakalım kim eksik ve ne eksik. Pusucularımız eksik abi. Tepedeymiş adam. İlk defa yerini öğrendim ya. İyi iyi hareket edebiliyormuş. Sakin ol viski. Adamın elini ayağına dolaştırdık ya. <laughs> Ne yaptığını kendisi de bilmiyor ha. Yukarıdaydı en son, bir baktı aşağıda. Son bir kaldı. O da yine pusan bir kardeşimiz. Artık korkmuyorum ya pusuculardan. Alıştık abi. Vallahi her maç sona bir kişi kalıyor. Ama işte vurmuyor. Vursalar korkacağım da vurmadıkları için korkmuyorum. Geldi. Oo kardeşim bir saattir sen orada mısın ya? Galiba. Tam iki saniye kala boom.
Oğlum bir çık hareket et, bir şey yap ya. Al bakayım. O da bomba çekti de işte. Hızlı olan kazanıyor efendim. Hadi bakalım. Ah be Kaya Beyciğim be. Oo, bir dakika. A V M mi? Aldım. Aslında P doksan da akardı da. Neyse artık M dörtte devam edeceğiz. Arkadaşlar ilk defa A V M görüyorum burada ya. Oyunda bir ilk. Canlama kartını da almışız. sekiz tane portal. Bu maç var ya garanti bina. Bir dakika. Araba geçti galiba. McLaren mıydı o? Aha vallahi McLaren. Ses vermeyelim arkadaşlar. Gemiye binecekler onlar. Of, binerken vururum ben bunları. Abi çok mu uzakta durmuşum ya? Ulan ben gidene kadar girecekler. Vallahi girdiler galiba. Yapma be. Oo, bayağı vurdum. Gemide de adam var ki. Bunu vuracaklar. Kesin vururlar. Arkadaşlar. Direkt gitmeye gerek yok. Aa vurdu Minsit. Motor. Lan benim motorumu mu aldın? Ölüyordum. Nasıl bir sprey o? Kaç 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 kaç. Abi daha kırk saniyesi var. Bak şöyle kendim bilerek göstereceğim. Aynen. Sıkmasını istiyordum zaten. A V M'miz var. Bir dakika bir dakika dur. Minsit Bey. Biz de One Man Squad'çıyız kardeşim. Hadi. Nereye gitti? Şurada mısın sen? Sen şurada mısın? Aferin sana Minsit. Uhu. A V M affetmez. Hele Diewro'daysa. Allah! Adam var. Adam var adam. Selamünaleyküm. Gel sana bir A V M yapıştırayım. Tek miymiş? Ama burada ne işin var tek başına? Allah araba. Lan lan lan. Gelin gelin, sizden korkan sizin gibi olsun. Al bakayım. Oğlum o nasıl bir vuruş ya? Arkadaşlar intikam alacaktık da işte bizi gene saçma sapan yere attı. En iyisi ben şu ilerideki drop'u açayım. En azından bir karnımız doysun loot'a. Adamlar D B S'e fenasal vuruyor ya, ben anlamıyorum. Bir tane bir vuruyor, bir de alakasız ha. Normalde ben orada gözükmüyordum. Oğlum araba geliyor. Gel gel. Allah beni fark etti. Oo canas. Şarjörü değiştiremedim, hayır.
Arabanın orada abi, halledeceğim. Ama kardeşim biraz sakin ol. Lütfen yani, ayıp oluyor. Bunu dans ettirip rushlayabiliriz. Gemi de sıkıyordur. Sağ portal açtık mı? Merhaba Ali Cin Elalal. Ne o ne, o nasıl isim? Tamam, buna beleş loot olarak bakacağız. Kaskına çok hasar vermeyelim. M yedi M dört. Aa, adam iniyor. Geliyorum kardeşim, bekle şu lootumu bir yapayım. Lootu da iyiymiş ha. Bir tek dürbün eksik. Şöyle kendi arabamı alacağım. Canavar kamyon çok yavaş gidiyor. Şimdi o adam nereye gitti derken adamı gördüm. Ne yapayım burada? Bunu gemi mi attı acaba? İnşallah scope'un vardır kardeşim. Senin lootuna güveniyorum bak. Size dürbün lazım. üç x öf tamam. Eskisinden güzel oldu diyeceğim de eskiden A V M var değil mi? Doğru. Eski lootumu unuttum. Yalnız biri bizi vuran adamın adı neydi acaba ya? Tipini görsem tanırım da. İntikam almadan ölmeyelim ama. O garanti. Ulan benim aklıma nasıl gelmez? Arkadaşlar şu bildirme yerinden bakabiliyoruz. üç Lopi beş yüz kırk dört. Tamam. İntikam alacağımız adamın adı belli. Lopi. Lan bu kim? Kardeşim o nasıl bir yürümek? Adam kendini komando sandı herhalde. <laughs> Otura otura koşuyor. Koşuyor mu yürüyor mu ne yapıyorsa. Evet hemen şöyle benzinimizi fullleyelim. Uzatılmış hızlı alacağım abi. En önemli eklenti. Portalda iki tane varmış. Portal da alabiliriz. Abi şu drop'tan bir A V M çıkartırsak eski lootumuza kavuşabiliriz. Bundan sonra taktik belli abi. Drop kovalayacağız. Adam var. En az iki kişi arkadaşlar. Dışarıdakini vurabilseydim iyiydi de. Adam evin içine girdi. Halı da geldi. Oğlum ne oluyor burada, bir dakika. Allah çatıyı aldı. A V M'si var. Ulan yoksa sen Lopi misin? Yalnız o adam bayağı iyi oynuyor. Üst katta biri, biri diğerde. Sen kimsin ya? Bana ne de sıkıyorsun? Tamam çaldırmadık. Oynayacak. Gel.
Arkadaşlar bu üstte, üstteki hiç rahat durmuyor. Lan! Ramazan ölecek mi? Geliyor. Hadi bakayım. Kaya Bey. Kaya Bey yollarımız yine çakıştı kardeşim. Sen bu sporu biliyorsun. Benim aklım o halılıda kaldı arkadaşlar. Halılı nereye gittiyse. Bence o intikam alacağım adamdı. Tamam çıkabiliriz buradan da abi ben drop'a gelmiştim. Drop'u almayı unuttuk. Drop nereye gitti? Ha drop buradaymış, halı var. Oğlum halılı. Hala burada mısın sen? Ne oldu? Yedin hasarı hemen kaç. Bayağı vurduk da. Yanıyor. Tamam eve indi abi. Ben drop'uma bakayım bekle. O adama kafayı açacağım bu arada. Kafaya koydum o adama. Groza varmış arkadaşlar. Groza'yı aldım. M yedi değişiklik olsun diye almıştım da. Şimdi Groza varken de M yedi oynanmaz bence. Şimdi bu çatıda olabilir. O yüzden ben kulübeden oynayacağım. Zaten halısı çatıda. Benim bu adam bir şekilde indirmem lazım. Son zaten altı kişi kaldı Allah. Aa gördüm, yatarak sıkıyor. Ay iyi vuruyor. Ulan öyle iki eşlet dedik. Abi. Lan canı bir. İmkanı yok böyle bir şansın ya. Onu çaldılar galiba. A V M ile vurmuş. Tamam orası bitti arkadaşlar. Bu halılı gitmiş. Lan ne değişik bir maç. Ben şu kulübeyi alacağım. Adamı gördüm tam soldan koşuyor. Onu vurabiliriz de A V M'li olan bu muhtemelen. Son dört abi. Bir kişi daha vurdu. A V M'li buymuş. Beni de biliyor. Bak direkt bana bakıyor. Kardeşim bize A V M sökmez. Canı birken oynayalım mı direkt? Direkt oynayacağım abi. Grozan var. Affetmeyiz yakında. Hadi çık. Al işte. Yapma be. Arkadaşlar bunu vursaydım son bir kalacakmış. Baksana son iki kişi var. Evet arkadaşlar yirmi üç kill üç bin dokuz yüz yirmi sekiz hasarla çok güzel maçtı ama açıkta kaldığımız için öldük. Saçma bir rush oldu. Canı az diye rushladım. Adam iyi vurdu. Yapacak bir şey yok. İzleyen herkese çok teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayalım. Yarın on iki sıfırda tekrardan Diewro YouTube kanalında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.